Emeklilik hayallerine hoş geldiniz. Bu da bak Alanya'da patlıcan bahçeleri. Sanki patlıcanlar benim boyumdan daha uzun. Şu çevresi de beton bahçeleri. Bunlar yakın zamanda yoktu. Şimdi bütün beton bahçesi oldu. Bu da muzun ağacı. İyi, iyi olmadığı için muzlar iyi olmamış. Bu da muzun çiçeği. Bu da muzun kendi çiçekten oluşumu. Bu da bir tropikal meyve. Ama ben ismini bilmiyorum şu anda. Bu da meyveleri. Bu da çekirdeğiymiş. Adam patlıcan bahçesinin kıyısına serasının oturma gümelesinin üstüne yapmış. Patlıcan bahçesi bu benim boyumdan daha büyük. Burada patlıcanlar. Herhalde iki yıl verim veriyor burada tahminimce. Baksana patlıcanlar. Patlıcan patlıcan.